Ben bu arada bir yeni yıl kararı aldım. Arcane'i izleyeceğim. Arcane izleme kararı aldım. Arcane'i izleme kararım da şeyle alakalı. Oradaki mavi saçlı kızla pembe saçlı kızı her yerde görüyorum artık. Her yerde görüyorum artık. Artık şey oldum. Kim bunlar ya? Yani her yerde görüyorum artık dediğimde nereleri kastettiğimi anlıyor musunuz? Niye lan, iyidir belki. Bana sürekli başyapıt diyorlar Arcane'den bahsederken. Belki iyidir yani. Ama mavi saçlı kızla pembe saçlı kızı her yerde görüyorum ve tahmin edin nerelerde görüyorum. Ama her yerde görüyorum yani. Neler neler yapıyorlar. Ha, ben de konteksti merak ettim. Dedim ki bunlar jimnastikçi mi Arcane dizisinde? Yani ne yapıyorlar bu kadar? Bu dedim nasıl bir hırs yani?